Merhaba arkadaşlarım. Bu videomuzda yazım kuralları içerisinde ayrı bir yeri olan D, Mi, Ki'nin yazımı hakkında konuşacağız. Öncelikle D'nin yazımından başlayalım. Türkçe'de iki farklı D daha bulunur. Tabi büyük ünlü uyumuna uygun olarak da D ince hali ya da daha kalın hali olabilir. Şimdi bunlar nelerdir bakalım. İlki bulunma hali diyeceğiz. Ek olarak diğeri ise bağlaç olarak karşımıza çıkacak olanı. Şimdi bulunma halinde kullanılan D hakkında konuşalım. Şimdi nedir bulunma hali? İsim çekim eklerinden olan haleklerinde bulunma haleki vardır. O da da, D şeklinde yazım vardır. Sözcüğe bitişik yazılır. Adı üzerinde bir bulunma anlamı verir. Cümleye bulunma anlamı verir dedik. Ünsüz benzeşmesiyle ekin ta, t şeklinde vardır. Yani dikkatliyseniz bir de şurada da, D'nin önünde bir kısa çizgi var. Bu nedir? Ek olduğunu ve sözcüğe bitişik yazılacağını bildirir. Ünsüz benzeşmesiyle de burada ne yapacaktır? Ta, T şeklini alabilir dedik. Bu bulunma haleki olan da, D'nin özellikleri. Dedik ki bulunma anlamı verecek. Örnekler üzerinde konuşalım. Bu uygulamayı indirmek için telefonda yeterli alan bulunmuyor. Nerede bulunmuyor? Telefonda. Yerini göstermiş oldu. Bütün gün sokakta oynadılar. Nerede oynadılar? Sokakta. Burada gördüğünüz üzere ünsüz sertleşmesine uğrayarak da, ta şeklini almış. Test kitabında farklı örnekler var. Nerede var? Test kitabında bulunduğu yeri bildiriyor. Bu yüzden de biz diyeceğiz ki eğer sözcüğe bitişik yazılmış ve bir cümlede içerisinde bulunma anlamı kazandırıyorsa bu bulunma anlamı olan da D'dir. Bulunma haleki olan ve sözcüğe bitişik yazılır. Ve şimdi bağlaç olan D D'ye bakalım. Her zaman ayrı yazılır. Dikkatliyseniz önde de bir kısa çizgi yok. Yani bu sözcükten ayrı yazılacağı anlamına gelir. Bağlaç olan D D'nin ta T şekli de yoktur. Yani biz bunu ta T şeklinde yazamayız. Hep D ya da D şeklinde olması gerekiyor. Bu sene de pek yağış olmadı. Peki cümleye kattığı anlamlar üzerinde konuşursak sanki diğer senelerde yağış olmadı, bir de bu senede de yağış olmadı diyebiliyoruz. Türkiye'de su yoksul ülkeler arasına girdi. Başka su yoksul ülkeler varmış. Türkiye'de artı bir olarak buna katılmış. Bir de arkadaşlarım bağlaç olarak özel isimden sonra bulunan D D'yi gördüğünüz gibi kesme çizgisiyle ayırmıyoruz. Çünkü bağlaçlar ayrı sözcük türleridir. <clears throat> Ve bu yüzden o sözcüğe bitişik yazılamaz. Biz de burada ek olmadığı için ne yapmıyoruz? Kısa çizgi kullanmıyoruz. Kesme çizgisi pardon. Çabuk gel de filme yetişelim. Burada da ne yapmış? İki cümleyi birbirine bağlamış. Birisi gel, diğeri yetişelim. İki farklı cümlemiz var burada. Burada da D'nin iki cümleyi bağladığını görüyoruz. Buna dikkat etmemiz gerekiyor arkadaşlarım. Şimdi Bu DDA'nın yazımıyla ilgili unsuru tamamladık. Peki ki'nin yazımına bakalım. Türkçe'de 3 farklı ki vardır. Neler bunlar? Bağlaç olan ki, yine ek çizgisi yok dikkatliyseniz. Sıfat yapan ki, ek çizgisi var. İlgi zamir olan ki, ek çizgisi yine var. Yani demek oluyor ki bu ikisini sözcüğe bitişik yazarken bu bağlaç olan ki'yi ayrı yazıyoruz. Peki bakalım bağlaç olan ki'den her zaman ayrı yazılır. Evet, bağlaçlar ayrı yazılır. Yani V de bir bağlaçtır ya da veya da bağlaçtır. Ama da bağlaçtır. Biz bunları herhangi bir sözcükle bitişik yazmıyoruz. Bu yüzden bağlaç olan ki'yi de yine o sözcüğe bitişik yazmayacağız. Bakalım, iyi çalış ki dilediğin yeri kazanabilesin. Ne yaptı? Burada yine iki cümleyi birbirine bağladı. Bir de iyi yer kazanabilmek için iyi çalışman gerekiyor gibi bir anlam üzerinden oluşturdu diyebiliriz. Ahmet ki her zaman bizim yanımızda olmuştur. Burada da bir pekiştirme anlamı kazandırmış diyebiliriz. Duydum ki unutmuşsun gözlerimin rengini. Yine anlamsal olarak gözlerimin rengini unuttuğunu duydum. Bu kili birleşik cümle yapısı özelliği de kazanmakta arkadaşlarım. Bunu da daha sonraki konumuza cümle yapısı konusunda göreceksiniz arkadaşlarım. O da farklı bir konu. Bu yüzden bağlaç olan ki'ler ayrı yazılacaktır diyeceğiz. Peki diğer ki'ler nelerdir? Sıfat yapan ki dedik. Burada yapan kelimesi ne demek? Yani bu bir yapım ekidir. Eklendiği sözcüğe bakalım sıfat yapar şimdi. Her zaman sözcüğe bitişik yazılır. Evet, ek çizgisini gördük. Yapım ekidir. Eklendiği sözcüğü sıfat yapar ve önündeki sözcüğü ismi yani işaret eder. Evdeki hesap çarşıya uymaz. Şimdi sıfatsa sorulardan biri de hangiydi? Hangi hesap? Evdeki hesap. Demek ki bu sıfat yapan kiymiş. Şimdi ki'nin yazımı kadar ki'nin hangisi olduğu da önemli. Yani bu zamir olan ki mi? Eğer ek olarak yazıldıysa sıfat yapan ki mi? Buna da dikkat etmemiz gerekiyor. Yarınki maç ileri bir tarihe ertelenmiş. Hangi maç? Yarınki maç. Gördüğünüz gibi bitişik yazıyoruz ve hangi sorusuna cevap verdiği için de sıfat yapan ki diyeceğiz. Romandaki karakterler başarıyla kurgulanmış. Hangi karakterler? Romandaki karakterler yine sıfat yapan ki'yi kullanmış. Biz kendisinden sonraki sözcüğe hangi sorusunu sorarsak sıfat yapan ki'yi buluruz. Ve ayrıca arkadaşlarım genellikle bu sıfat yapan ki'den önce bulunma haleki olan da, dev genellikle kullanılır. Tamam, bu yarınki gibi örneklerimizde yok ama genellikle diyoruz. Orada d, d, da'dan sonra bir ki yani sıfat yapan ki kullanılır. Üçüncü olan ki'miz ise o da ilgi zamiri. Zamirler ne işe yarıyordu? İsmin yerini tutan, isim yerine geçen sözcükler. Yerine geçen sözcükler. Peki ne demek? Yani ben İzmir demeyeceğim de orası. Ora kelimesi ne yaptı? İzmir kelimesi yerine geçti. Ya da Ahmet yerine sen dedim. İsmi yerini tuttu. İlgili zamir olan ki de yine ismi yerini tutacak. Ek halinde olacak. Her zaman sözcüğe bitişik yazılır. Evet, bu ki'miz de bitişik yazılacak. İsmin yerini tutar. Evet, zamirin özelliği. İlgili zamirden önce ın, in, im ekleri bulunur. Demek ki bunun da bir ayrımını yapmamız için yardımcı olacak noktası budur. Yani biz o kelimenin ekin ilgi zamiri olduğunu anlayabilmemiz için ın, in, im eklerinin bulunduğunu da tespit edebiliriz. Sizin kargo zamanda gelmedi. Bizimki zamanda geldi, bizimki henüz gelmedi. Şimdi bizimki dedik, kendisinden önce yine bir im kullanılmış. Bir de aslında ismin yerini tutar dedik. Bizim kargomuz. Dikkatliyseniz arkadaşlarım burada eğer o ki yerine cümleye uygun kelimeyi getirdiğimizde bir isim tamlaması kurar. Bizim kargomuz. Ne yaptı? Hem isim tamlamasını kurdu, ismin yerini tuttuğu yani kargo kelimesi yerine ki'yi kullanıldı. Demek ki bu ilgi zamiri olan ki'dir diyeceğiz. Haber bıraktık. Sizinkileri yarın iletecekler. Şimdi sizin yine gördük ki'den önce in kullanılmış. Bu kuralımıza uygun olarak ilgi zamiri dedik. Mesela sizin paketleri. Yine ne yaptık? Buraya bir isim yazdık. Biz paketleri dedik. Sizin paketlerinizi ne yaptı? Bir isim tamlaması da yine kurmuş oldu. Kalemlerim kaybolunca kardeşiminkileri aldım. Yani kardeşimin kalemlerini. Yine bir isim tamlaması kurmuş oldu diyoruz. O yüzden ismi yerini tutan ki'ler bir isim tamlaması kurar gizliden ve içerisinde genellikle o ki'den önce ın, in ve im ekini, bu bizim ve benim kelimelerinden önce kullanılıyor. Mesela benimki geldi dediğinizde bak imi kullandı, aslında benim arkadaşım dediğinizde yine bir isim tamlaması kuracak, tüm özellikleri taşıyor diyeceğiz. Ve bir de bu üçünden ayrı olarak her zaman hiçbir kurala bağlı olmaksızın bitişik yazılan bir ki'lerimiz var. Bunlara dikkat edeceğiz arkadaşım. Bunların kodlamasını sim bohçam şeklinde, A dışarıda kalıyor şeklinde kodlayabiliriz. Sim bohçam neler bunlar? Sanki, illaki, madem ki, belki, oysaki, halbuki, çünkü, meğer ki. Bunları istisnasız olarak her zaman bitişik yazacağız arkadaşlarım. Dikkat etmemiz gereken unsurların başında da bu var. Sanki, illaki, madem ki, belki, oysaki, halbuki, çünkü ve meğer ki sim bohçam şekilde de kodlayabilirsiniz. Ve mi'nin yazımı.
İşlerinde en açık görüneni bu. Her zaman ayrı yazılır. Soru eki veya pekiştirme görevinde kullanılır. Mi'ye sadece ekler bitişik yazılabilir. Bakalım. Saat 8'de mi geleceksiniz? Ne yaptık? Burada soru eki olarak kullanılmış. Bu bir soru eki olarak değil, soru edatıdır arkadaşlar. Sözcük türü olarak da ayrı yazılmış. Erken gelebilir misiniz? Şimdi kendisinden önceki sözcükten ve kendisinden sonraki sözcükten her zaman ayrı yazılıyor. Ne yazılabilir dedik? Ekler. Şurada şahıs ekini gördünüz. Siz ikinci çoğul şahıs eki mi'ye bitişik yazılabilir. Buna bir sorun yok. Sana da uyar mı? Ne yaptık? Yine isminden, sözcükten ayrı yazıldı. Burada ise sıcak mı sıcak bir yaz günüydü. Pekiştirme görevinde kullandı. Yine kendisinden önceki ve sonraki kelimeden ayrı yazıldı. Konuklarını geniş mi geniş bir salonda ağırladı. Yine o pekiştirme sözcüğünde yer alarak kullanılan mi'yi gördük ve yine kendisinden önceki ve sonraki sözcükte de ayrı yazıldı diyeceğiz. Peki arkadaşlarım, bunlarla ilgili örnek sorular çözerseniz daha da yerleşmiş olur. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. İyi günler.